Selam.
Muhtarım merhaba.
Merhaba. Merhaba başkanım, hoş geldin.
Muhtarım merhaba. Abi cümle. Abi muhtar arkadaşlarımızla bir aradayız. Onları ziyarete geldik. Nizip İlçe Emniyet Müdürümüzle birlikte.
Çok teşekkür ederim. Bizleri onurlandırdınız. Sağ olun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Bütün arkadaşlara selamlar, hayırlı günler, iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Bir mukabele. Çok sağ olasınız. Çok sağ olasınız.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Biz bir ettirdağız.
Sağ olun. Sağ olun.
Biz bir ettirdağız. Onun için birlikte her zaman hareket güzel şeydir.
İnşallah, inşallah.
Başarılar dilerim. Teşekkür ederim.
Oldu, hayırlı günler.
Sağ olun.
Bugün on dokuz Ekim Türkiye Muhtarlar Günümüz. Bu vesileyle de biz Nizip ilçemizdeki muhtar arkadaşlarımızla bir araya geldik. Ve şu anda da Türkiye Muhtarlar Derneği Nizip Şubesi'nde arkadaşlarımızla bir aradayız. Ee, değil bir gün, her zaman biz muhtarlarımızla iç içe, gönül gönüle, el birliğiyle ilçemizi idare etmek için, yönetmek için büyük bir gayret gösteriyoruz. Bu vesileyle de sık sık bir araya gelip mahallelerimizin sıkıntıları ve sorunları sadece hizmet noktasında değil, sosyal manada da her türlü destekçileri her zaman yanlarındayız. Bugün de Sayın Muhtarımız Dede Kılıç'la ve değerli arkadaşlarla bir araya gelerek bir sohbet ortamı içerisinde hem günün anlam ve önemini konuşmak hem günlerini kutlamak için bir aradayız. Ee, ve buradan yine ben bütün muhtar arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Mahalleleriyle ilgili bir sıkıntı ve problem olduğu zaman her zaman biz yanlarındayız. Ee, ilçe merkezimizdeki ve kırsal mahallelerimizdeki muhtarlıklarımızı, muhtarlarımızı hep ziyaret ediyoruz. Başlamış olduğumuz ziyaretlerimiz yine devam edecek. Ee, kendi mekanlarında, kendi idare ettikleri yerlerde, mahallelerinde ziyaret ederek oralarında ihtiyaçlarını, sıkıntılarını birebir yerinde görüp çözmek için gayret gösteriyoruz. Neticesinde Nizip'i, ilçemizi hep beraber el ele verip yöneteceğiz. Bu amaçla çalışıyoruz ve inşallah bu amaç ve gayeyle de el ele verip birlikte başaracağız diyorum. Ve on dokuz Ekim Muhtarlar Günü'nü tekrar tebrik ediyorum. Tüm muhtarlarıma aileleriyle, sevdikleriyle sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum.
Sayın Başkanımız ve Emniyet Müdürümüzün nazik ve nezaketli davranışlardan dolayı bizleri ziyaret ettiler. Bu ziyaretlerinden dolayı ben kendilerine muhtarlarımız adına çok teşekkür ediyorum. Buradan daha önce vefat muhtarlık yapmış, vefat etmiş, vefat eden muhtarlarımıza rahmetle, minnetle anıyoruz. Tüm muhtarlarımızın muhtarlar günü kutlu olsun. Size N R T olarak da size teşekkür ediyorum.